Hallo zusammen. Konumuz Indefinitpronomen bölüm 1. Bunun bir de devamı gelecek. Ama önce bir temeli atalım. Nedir Indefinitpronomen? Hemen bir tanımını yapalım. Adı da üstünde belirsiz zamirler. Yani kişiler, nesneler ya da durumlar bilinmediklerinde Indefinitpronomenleri yani belirsiz zamirleri kullanıyoruz. Örneğin Jemand hat mein Handy gestohlen. Birisi cep telefonumu çaldı. Burada çalan kişi belirsiz ama bir kişi çalmış. O yüzden jemand'ı kullandık. Kannst du etwas mitbringen? Bir şeyler getirebilir misin? Detaylı tanımlanmamış ama bir nesne getirileceği belli. O yüzden burada da etwas'ı kullandık nesne için. Gut, şimdi bir sürü Indefinitpronomen var. Bunlara tek tek sırasıyla bakacağız. Siz de not alın lütfen. Şöyle bir man'la başlayalım. Aslında en çok karşılaştığımız Indefinitpronomen. Man'ı bir kişiyi işaret etmeden genellemeler için kullanıyoruz aslında. Dikkat etmemiz gereken sadece insanlar için kullanılıyor. Çekimi üçüncü tekil şahıs yapılıyor. Ve de birazdan göreceğiz. Hal durumları da yani akusatif ve de datif halleri de var man zamirinin. Örneğin Man muss viel lernen. Çok çalışmak gerek. Burada bir genel ifade var. Herhangi bir kişi işaret etmeden dolayısıyla man zamirini kullandık. Ya da man sagt deniliyor ki ya da insanlar diyor ki dass die Deutschen pünktlich sind. Ya da wie kann man dieses Problem lösen? Bu problem nasıl çözülür? Man'ı modal verblerde de çok sık görebilirsiniz. Kurallarla ilgili de yine çok kullanılıyor. Bol bol rastlayacaksınız. Peki bir de bakalım bunun akusatif ve datif haline. In der Türkei trinkt man viel Tee. Türkiye'de insanlar çok çay içiyor ya da Türkiye'de çok çay içilir. İkisi de doğru tercüme olabilir. Buradaki man cümlede özne. Dikkat. Ve neye göre çekimledik? Üçüncü tekile göre çekimledik. Şimdi gelelim akusatif haline. Akusatifte man aynen oluyor ve de cümlede de artık özne değil nesne oluyor. Diese Musik, bu müzik, burada öznemiz, macht einen glücklich, insanı ya da birini mutlu eder, ediyor.
Datif hali de einem oluyor. Yine cümlede nesne oluyor. Dikkat. Bei dieser Hitze wird einem schwindlig. Bu sıcakta insanın başı dönüyor. Gut, man'ı genelleme yapmak için kullanıyoruz dedik. Şimdi gelelim jemand zamirine. Şimdi man'dan farklı olarak bu sefer belirli bir kişi ama kimliğini bilmiyoruz. Türkçe karşılığı jemand biri ya da bir kişi oluyor. Sadece yine insanlar için kullanılıyor. Tek bir kişiyi ifade ediyor. Çekimi üçüncü tekil ve de yine akusatif ve de datif hal durumları var. Jemand klopft an die Tür. Ist jemand zu Hause? Vielleicht kann jemand helfen. 3 örnek cümlede de gördüğünüz üzere hep bir kişiyi tanımlıyor jemand. Irgend ön ekiyle jemand'ı kombine edebiliriz. Burada belirsizliği güçlendiriyoruz. Yani irgend jemand da herhangi bir kişi oluyor. Anlam olarak hiçbir farkı yok jemand'dan. Gelelim akusatif ve de datif hallerine jemand'ın. Nominatif ne dedik? Jemand. Hat jemand mein Buch gesehen? Kitabımı gören biri oldu mu? Burada özne. Akusatif olduğunda jemanden oluyor. Tabii ki de cümlenin nesnesi oluyor. Bu sefer ich suche jemanden zu sprechen. Konuşacak birini arıyorum. Datif hali de jemandem oluyor. Kannst du jemandem vertrauen? Birine güvenebilir misin? Burada da tabii ki de yine nesne. Peki jemand'ın tam zıttı niemand, hiç kimse demek. Bilinmeyen kişiler için niemand zamirini kullanıyoruz. Sadece insanlar için yine burası çok önemli. Çok hata yapılıyor burada. Niemand olumsuzluk zaten taşıyor. Burada cümlede tekrar kein ve nicht kullanmamamız gerekiyor. Kullanırsak anlatım bozukluğu oluyor arkadaşlar. O yüzden niemand zaten bir olumsuzluk barındırıyor. Nicht ve kein kullanmayalım. Yine üçüncü tekil olarak çekimleniyor ve de akusatif, datif halleri var. Niemand weiß die Antwort. Niemand hat mir geholfen. Niemand will arbeiten. Kimse çalışmak istemiyor. Dikkat edin, burada niemand will nicht arbeiten demedik. Zaten oradaki niemand bu istemiyor olumsuzluğunu zaten kapsıyor. Nicht arbeiten deseydik anlatım bozukluğu olurdu. Gelelim akusatif ve de datif hallerine. Ne dedik? Nominatif olursa niemand cümlenin öznesi. Niemand hat das Problem gelöst. Hiç kimse.
Akkusatif niemanden. Er kennt niemanden in der Stadt. Şehirde kimseyi tanımıyor. Ya da hiç kimseyi de diyebilirsiniz. Datif'te de niemandem oluyor. Ich schulde niemandem Geld. Hiç kimseye borcum yok. Gut, gelelim bir sonraki Indefinitpronomen'e alle. Alle'nin tanımını şu şekilde yapabiliriz. Bir insanın ya da bir nesnenin tamamını ifade ediyor. Dikkat, burada fark sadece insanlar için değil, nesneler için de kullanıyoruz. İlk fark bu. İkinci fark çoğul olarak çekimleniyor ve de çoğul kullanılıyor. Türkçe'ye çevirirsek herkes ya da hepsi olabiliyor. Diğer bir noktada, önemli bir nokta, sadece sayılabilen isimler için kullanıyoruz alle'yi. Şimdi alle'nin bir diğer kullanımı da var. İsim önünde kullanıyoruz. Artikelwörter başlığı altında öğreneceğiz bunu. Bu başka bir dersin konusu. Biz burada alle'yi sadece zamir olarak kullanmayı öğreneceğiz. Alle sind glücklich. Alle sprechen Deutsch. Blumen und Bäume, alle brauchen Wasser. Şimdi 3 örnek cümlem var. İkisinde insan için, birinde de nesne için kullanılmış. Peki nasıl ayırt edebiliriz bunu? Konteksten yani bağlamdan anlayabiliriz. Cümleden çıkartmamız lazım bunu. Yine alle'nin de akusatif ve de datif halleri var. Alle wollten mich kennenlernen. Herkes benimle tanışmak istedi. Burada öznemiz herkes. Akusatif yine alle kalıyor ama cümlenin nesnesi oluyor. Dikkat. Ich habe alle eingeladen. Herkesi oldu bu sefer. Datif hali de allen oluyor. Wir geben allen eine Chance. Herkese bir şans veriyoruz. Bir sonraki zamirimiz bu sefer alles. Alle ile karışmasın. Alles nesneler için kullanıyoruz. İnsanlar için kullanmıyoruz ve de Türkçe anlamı her şey ya da hepsi demek. Şu ana kadar öğrendiğimiz zamirler gibi bir hal eki, akusatif, datif hali yok. Nötr kabul ediliyor ve de üçüncü tekil olarak çekimliyoruz. Cümlede hem özne hem de nesne olabiliyor.
Alles hat ein Ende. Her şeyin bir sonu vardır. Das war alles für heute. Ich habe alles verstanden. Her şeyi anladım. Gut. Alles ile yaygın kalıpları şöyle bir beraber tekrarlayalım. Ist alles klar? Ist alles in Ordnung? Tebrik ederken alles Gute kalıbını kullanıyoruz. Alles Gute zum Geburtstag. Ich wünsche dir alles Beste. Ich habe alles Mögliche versucht. Mach nicht alles auf einmal. Alles Wichtige steht hier. Gelsin sıradaki etwas. Etwas'ın Türkçe karşılığı bir şey demek. Nesneler ve de durumlar için kullanıyoruz. Dikkat, insanlar için yine etwas'ı kullanamıyoruz. Hal eki yok. Nötr kabul ediliyor. Üçüncü tekil çekimleniyor. Özne ve de nesne olarak da yine kullanılabiliyor. Etwas ist passiert. Bir şeyler oldu. Ich habe etwas gekauft. Hast du etwas Interessantes gesehen? Bu şekilde de etwas kullanılıyor. Yani bir sıfatla kombine edilebiliyor. Etwas'ı irgend ön ekiyle yine kombinleyip güçlendirebiliriz. Irgend etwas herhangi bir şey oluyor. Anlam olarak etwas'tan hiçbir farkı yok. Gelsin yaygın kalıplarımız günlük hayatta Almanya'da işinize yarayacak. Kann ich etwas für Sie tun ya da für dich tun? Ich brauche etwas zu trinken. Hast du etwas anderes im Kopf? Darf ich etwas fragen? Hast du heute etwas Besonderes vor? Etwas stimmt hier nicht. Lass uns etwas anderes machen. Bir sonraki zamirimiz nichts. Nichts aslında az önce öğrendiğimiz etwas'ın olumsuzu, Türkçe karşılığı hiçbir şey demek. Yine aynı kurallar geçerli. İnsan için kullanılmıyor. Hal eki yok. Nötr kabul ediliyor. Üçüncü tekil çekimleniyor. Yine dikkat etmemiz gereken tek başına olumsuz bir ifade nichts. Dolayısıyla cümlede tekrar nicht ve kein kullanmıyoruz anlatım bozukluğu olmaması için. Ve tabii ki de nicht ile karıştırmamalıyız. Bambaşka şeyler.
Ich sehe nichts. Hier ist nichts. Er hat nichts Besseres zu tun. Nichts'i Almanya'da sokak ağzında yani daha çok nix olarak da duyabilirsiniz. Çok güzel bir Almanca değil ama duyarsanız da şaşırmayın. Yine günlük hayattan size kalıplar sesli tekrarlayalım. Ich habe heute nichts zu tun. Gibt es nichts Neues? Dazu habe ich nichts zu sagen. Das macht nichts. Mit viel Mühe ist nichts unmöglich. Es war für nichts und wieder nichts. Bu bir kalıp. Nichts und wieder nichts boşu boşuna anlamına geliyor. Ich habe nichts zu verlieren. Kaybedecek bir şeyim yok cümlesiyle de Indefinitpronomen konusunun ilk bölümünü bitiriyorum. Belirsiz zamirleri de repertuarınıza eklediniz. Artık daha donanımlısınız. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Tschüss.